Bugün FNAF dördü açıklıyorum. Şimdi bazı elemanlar şöyledir abi. Geliyorsun, tamam mı? Bir bakıyorsun şu tarz elemanlar seni altıya kadar kovalamaya çalışıyor. Ben bu işten bir şey anlamadım var. Ben anlamadım. Sağına bakıyorsun, soluna bakıyorsun. Hiç. Böyle saçma sapan şeylerden ben bakıyorum. Yani ta- robotları tasarlayan abimiz de bu zaten. Zaten dansı da bir garipmiş de. Neyse. Bu eleman, bu eleman bu robotları tasarlamış. Küçük Evan diyeyim çocuk da bundan korkuyormuş abi. Nesinden korkuyorum? Bir de bu kabus bunlar ha. Ay nasıl korkuyor ben onu anlamadım ha. Böyle iş olmaz abi. Sağına bakıyorsun, soluna bakıyorsun. Şimdi ışığı açıyorsun. Oradan gözüküyor. Şimdi bir, birincisi bu. İkincisi bu. Üçüncüsü bu. Dördüncüsü de bu. Şimdi gördüğümüz gibi abi bu elemanlar orada ayıcık arkadan geliyor. O arkadan geliyor. Yani bu ne? Şu elemandan dolayı ben artık çile çekiyorum. Olmaz abi. Olmaz. Yani şu tiplere baksana yani. Şuna bak. Bu ne abi? Ç- çöplükten bulsam daha güzel bulurum he. Hani bu çocuk bunlara nasıl korkuyor bilmiyorum. Anlamadım. Gerçekten anlaşılmıyor. Olmuyor oğlum böyle. Daha demin ben bu yedinci geceyi de yap- yapıyordum ben bir ara. yedinci geceyi yapamıyorum ama. Yapılmıyor çünkü. Çünkü yapılmıyor. Olmuyor. Olmuyor. yedinci gece deniyorum. Orada bir tane Nightmare diye bir eleman var abi. Geçilmiyor. Manyak geçilmiyor. Yok abi, geçilecek gibi bir durumu yok zaten. Hani geçene artık ne diyeyim ben? Geçene bordo bereli diyeyim ben. Geçene, geçen cidden şu an geçen varsa bordo berelidir abi. Net eminim. Geçilmiyor çünkü. Şimdi bu oyun, bu şu an gördüğünüz oyunda da zaten ben önceden bu oyunu oynadım. Yani şu anda onu oynuyorum. Abi yapılacak gibi bir şey değil ya. Gerçekten değil. Zaten oynamaktan bıktım. Bir de YouTube'a bakıyorum. YouTube'a girip bakıyorum. Abi bir şey söyleyeceğim de yani. YouTube'da on trilyon kişi geçmiş. Bu ama geçilmiyor ki. Geçenler zaten burada belirli. Ben dedim. Ama yok, o geçilmez. O geçilmez. yedinci geceyi geçersem resmen şükredeceğim artık. Artık ne diyeyim yani, masayı falan kıracağım hani.
Bu ne abi? Ben artık yedinci geceyi geçmek istemiyorum. Artık FNAF dördü oynamıyorum artık abi ben. yedinci gece geçen bordo berelidir. Geçilmez. Geliyorlar. Puah yapıyorlar, öldürüyorlar. Abi ne yapayım ben? Şey gibi mi olayım böyle? Terminator gibi etrafa sağ sol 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 sağ arka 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 ön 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 ön. Böyle baksam ben abi ben öyle bakılmıyor ki işte. Zaten küçücük çocuk oradan bir yatağın oradan kapıya gidiyor. on saatte gidiyor kapı, kapının oraya. Geri döndüğümde de zaten ölüyorum. Yapılmıyor. Yapılmıyor. Şu an mikrofon P harfinden dolayı patlıyor olabilir yani. Hani şu an ben gerçekten anlamıyorum. Bak şu an gördüğünüz sonuçta gene öldü. Adı eleman gene öldü. Hani çünkü geçilecek gibi değil abi. Hani geçemezsin yani. Şu eleman var ya bak, şu Freddy. Nightmare Freddy. Şimdi o eleman çok çakal. Gerçekten çakal. Anlaşılması gerçekten zor. Hmm. Zaten Zaten geçemiyorum. Bir jumpscare seslerinden ben bıktım. Oynuyorum abi. Geçilmiyor. İmkansız. Yani olmuyor. Olmuyor. Bak şu anda da Foxy çıktı zaten. Yapılmıyor ya abi. Yapılmıyor. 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 Şu an bu ekranda gördüğünüz zaten bir oynanış. Ben burada eleştiri yapıyorum FNAF dört hakkında. Şimdi Scott adında bir eleman bu oyunu yapmış. Önceden bir bilelim. Scott diye bir eleman yapmış bu oyunu. Scott Cawthon yapmış. Abi bu oyunu yaparken hiç mi insanların ge- acaba geçebilir mi, geçemeyecek, geçemeyecek bir durumda mı hiç mi düşünmedin yani? Ben geçemiyorum. Çok işte geçemiyor. Bazıları geçebiliyor. Hani tabii yedinci gece gene bir vardır bir otuz bin kişi, elli bin kişi falan geçer de olmuyor. Böyle iş olmaz. Yani kısaca söz ettiğim yedinci geceyi geçilmez abi. Geçilmez. Geçebilen bordo berelidir. Yorumlara yazın. Geçebilen bordo bereli mi bir bakın. Yorumlara bir yazın abi. Geçebilen bordo bereli midir nedir? Yorumları yazın abi. Hikaye kısmı gelir mi bilmiyorum. Yedinci gece geçmeye çalışırken benim surat böyle. Aa,